Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Kullandığınız tüm tarayıcıları unutun. Sizlere bu videoda hem hızlı hem şık tasarımlı tarayıcı olan Opera G X'in adım adım kurulumunu yapıp birlikte inceleyeceğiz. Ha bu arada abone olmayı lütfen unutmayın. Abone olmanız videolardan haberdar olmanızı sağlayacak. Hadi gelin videomuza geçelim. Tekrar merhabalar arkadaşlar. Şimdi tarayıcımızı açtık. Ben normal Opera'yı kullanıyorum. Opera yazıyorum. Opera tarattım. Siteye giriyoruz. Siteye girdiğimizde yukarıda bulunan bilgisayar tarayıcıları kısmına tıkladıktan sonra aşağıda Opera G X var. Ona tıkladık ve Opera'yı indirin butonuna basıyoruz. Ve direkt setup'u masa üstüne kaydediyoruz. Setup'a tıkladık ve karşımıza çıktı. Vesaire vesaire. Seçeneklere tıkladık. Opera'yı varsayılan tarayıcım yap dedim. Sonra yükle butonuna basıyoruz ve kurulumu yapıyor. Ben tabi burayı keserek koydum arkadaşlar. Kurulumu tamamladıktan sonra şık bir şekilde tarayıcımız açıldı. RAM ve C P U kullanımını siz belirliyorsunuz bu tarayıcıda. Messenger veya WhatsApp'ı da aktif edebiliyorsunuz tarayıcı içerisinde. Kendi uzantısı reklam engelleyicisi var. Onu da aktif ediyoruz. Evet, sağ üstte de görürsünüz zaten arkadaşlar. Evet, biraz inceleyelim. Size hemen RAM ve işlemci kullanımını gösteriyorum arkadaşlar. Buraya tıkladığınız zaman RAM limitini kendiniz belirleyebiliyorsunuz. Ben de on altı gigabayt RAM olduğu için on altı yazıyor. Sizde kaç gigabayt RAM varsa onu yazacaktır. Buradan limitinizi kendiniz belirleyebilirsiniz. Aşağıya inersek işlemci limitimiz var. İşlemciyi yüzde kaç olarak kullanacağını siz belirleyebiliyorsunuz. Çok güzel bir özellik. Şimdi biraz şekillendirelim, rengini değiştirelim. Burada A'dan Z'ye her şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Sarı yapabiliriz. Hatta gelişmişe tıklayarak renginizi kendiniz de belirleyebilirsiniz. Hangi tonda olmasını istiyorsanız. Aşağıda duvar kağıtları kısmına inelim. Yeni sekmede arka planda hangi duvar kağıdının olduğunu belirliyor. Burada da kendiniz seçebilirsiniz veya kendi masa üstünüzden bir tane duvar kağıdı ekleyebilirsiniz. Ben içlerinden bir tanesini seçtim.
Animasyonlar, yer çubuğunu gösterin. Yer imleri çubuğunu göster, kaldır. Haberleri göstersin istiyorum. Özellikler, tarayıcı seslerini istemiyorum. Onu kapattım. Başlangıçta sıçrayan ekran. Bakalım nasılmış. Twitch ekranını kapattım. Kullanmıyorum. G X Corner. Onu da kapattım. Sağ tarafta zaten kurcaladığınız zaman görürsünüz arkadaşlar. Renkli, reklamları kendi eklentisi olduğu için engellesin istiyorum. V P N'i e, ayarlayabilirsiniz. Ayarlardan etkinleştirebilirsiniz. İndirme yerleri vesaire. Kısaca böyle. Kolay kurulumu bu kadar. Şimdi tarayıcımızı bir açalım bakalım nasıl açılıyormuş. Yine aynı şekilde başlangıçta bir efekti var. Arama motorlarını buradan ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. İçeri girdiğiniz zaman Google'ı varsayılan olarak yapabilirsiniz veya Yandex kullanıyorsanız Yandex yapabilirsiniz. Başlangıçta belirli bir sayfa açılsın istiyorum. Yeni bir sayfa ekle diyorum ve buraya w w w nokta google nokta com nokta t r yazıyorum. Ekleye bastığım zaman Google sayfası açılacak. Evet. Tarayıcımızı tekrar açalım. Açılış görselini kaldırmak istiyorum. Hız bakımından beni yavaşlatacaktır. Bunu da kaldıralım. Nereden kaldırıldığını göstereyim hemen sizlere. Ayarlara tıkladım. Aşağı kısmında e, bu döşeme animasyonunun hiçbiri dedim. Başlangıçta sıçrayan ekranı kapattım. Kenar çubuğu G X Corner'ı da aktif edelim. Opera'dan çıkalım ve açalım Opera'mızı. Evet, daha hızlı açıldı arkadaşlar. Adım adım sizlere kurulumunu gösterdim. Ayarları birlikte inceledik. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. O zaman bir sonraki videoyu görüşmek dileğiyle. Esen kalın.